Evet arkadaşlar, saat beş buçuk. Hava aydınlanmak üzere. İyi bir trofe olduğunu düşünüyoruz.
Kalama sesine doyuyoruz.
Ramazan Yılmaz, Akşam Suyu Balık Avı Derneği'nden, dernek yöneticilerinden.
Grup grup. Fatih ayak.
Git. Dur abi. Alacağım abi onu. Bir çıkarma, çıkarma.
Fatih nasıl, iyi basıyor mu?
Bu basıyor. Güzel bir balık olacak. Oltalar takılmaz inşallah.
Hadi bakalım, trofe bekliyorum senden.
İnşallah takılmaz oltalara. Oo bak, bak. Bak şu an çok iyi basıyor. Çok iyi basıyor balık. Güzel balık balık. Hadi bakalım. Güzel de video olsun. Oltanın ucunu gösterir misin abi? Geldi. Geldi.
Şuraya çek biraz, sola çek. Çok güzel, çok güzel.
Çek bakayım.
Zilimiz çaldı. Fatih şimdi
Yarış başladı.
mücadeleye başladı. Bakalım ne çıkacak. Ton balığı da olabilir. Aynalı sazan da olabilir. Amacımız limit üstü. Hadi bakalım.
Abi bu iyi. Bu yok.
Oltaya taktım. Ve balığımız küçük. Bunun suya iadesi geri yapılacaktır. Hops. Bir de fazla kaldı mı? Hemen oltayı sök.
Bak bunun iadesini de sen yap abi.
Hadi onun iadesini de ben yapayım.
Tekrardan zil çaldı. Akşam suyu balık avı grubunun yöneticilerinden Ramazan Yılmaz manda peynirini yerken <laughs> balığı da çekiyor.
Bu da limit altı çıkabilir. Limit altından mı? Çekiyor mu? Nasıl oluyor?
Bayağı bastı ama bakalım. Şöyle geçelim de şuradan alalım.
Geç abi.
Limit al.
Limit altı. Bu da limit altı. Bunu da salacağız Allah'ın izniyle. Bu balık hep aynı balık mı geliyor? Ne yapıyorsa? Evet arkadaşlar, bir limit altı daha yakaladık. Bunu da akşam suyu balık avı grubu için e, salımını gerçekleştiriyoruz. Sürdürülebilir avcılık için limit altlarını lütfen geri iade edelim.
Güzel bir sazanımız. Akşam suyu balık avı grubu adına gönderiyorum. Ee, büyüsün de gelsin. Vicdanı limit üstü olan herkese selam olsun. Hadi büyü de gel yavrum.
Dikkat et düşme suya. Evet, şu an bir salımımızı daha yapıyoruz. Limit altı güzel bir sazan.
Ben çekeyim lan. Onu sil de ben çekeyim.
Çekiyorum, çekiyorum. Ne?
Şogun, Haniyeko Dudiko.